Bulutsuz bir gecede gökyüzünü inceleyen bir insan, gecenin karanlığını delen yıldızları hayranlıkla izler. Ve bu güzel manzara insanın aklına kaçınılmaz bir soru getirir. İçinde yaşadığımız bu uçsuz bucaksız evren hangi kanunlarla işlemektedir ve nasıl var olmuştur? Evrenin nasıl var olduğu sorusu her devirde insanların merak konusu olmuştur. Asırlar boyu birçok bilim adamı ve düşünür, evrenin kökeni hakkında ortak bir gerçek üzerinde birleşmişlerdir. Bu gerçek, evrenin bir başlangıcının bulunduğu, yani yaratılmış olduğudur. Ancak on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sında bazı çevreler bu gerçeğe karşı çıkmıştır. Bu karşı çıkışın kökeninde ise bazı eski Yunan felsefecileri tarafından ortaya atılmış bir inanç yatmaktadır. Bu inanç materyalist felsefedir. Materyalist felsefe maddeyi tek mutlak varlık sayar ve maddeden başka hiçbir şeyin varlığını kabul etmez. Eski Yunan'dan etkilenen on dokuzuncu yüzyıl materyalistleri ise bu inancı astronomiye de uyarlamak istemişler, bu amaçla evrenin sonsuzdan beri var olduğunu ileri sürmüşlerdir.
Evrenin bir başlangıcı olduğunu, yani yaratıldığını reddederek yaratıcının varlığını da inkar etmişlerdir. Ancak eski Yunan'da doğan, sonra da on dokuzuncu yüzyılın ilkel bilim düzeyi içinde yeniden yaygınlaşan bu materyalist iddia, yirminci yüzyıl bilimi tarafından yıkılmıştır. Gözlem ve hesaplamalar ispatlamıştır ki, evren bundan yaklaşık on beş milyar yıl önce yokken bir anda büyük bir patlamayla yaratılmıştır. Evrenin yaratılmış olduğu gerçeği bilim dünyası tarafından kabul görmüş ve ünlü Newsweek dergisinin ifadesiyle bilim Allah'ı bulmuştur.
Birazdan bin dokuz yüzlü yılların başına dönecek ve büyük patlamanın keşfediliş hikayesini inceleyeceğiz.
Takvimler bin dokuz yüz yirmi dokuz yılını gösteriyordu. O zamana kadar inşa edilen en büyük endüstriyel fırının içinde işçiler dev bir ayna üretmekle meşguldü. Üretilen dev ayna, daha önceki tüm teleskoplardan çok daha büyük ve güçlü bir teleskobun içine yerleştirilecekti. Bu teleskop, Kaliforniya'da inşaına başlanan Mount Wilson Gözlemevi'nde kullanılacak ve tarihin en büyük keşiflerinden biri burada gerçekleştirilecekti.
Bu büyük keşfi yapacak olan kişi ise astronomi tarihinin büyük isimlerinden Edwin Hubble'dı. Edwin Hubble birkaç yıl önce uzayda Samanyolu dışında da galaksilerin yani yıldız takımadalarının var olduğunu keşfetmiş ve insanlığın evrene bakışını değiştirmişti. O yılsa Kaliforniya Mount Wilson Gözlemevi'nin yeni teleskobuyla çok büyük bir gerçeği daha keşfetti. Gökyüzünü aylar boyunca sabırla incelerken dışımızdaki galaksilerin kırmızı renge yakın bir ışık yaydıklarını gözlemledi. Bu kırmızı renk çok önemli bir fiziksel anlam taşıyordu. Çünkü biliniyordu ki fizik kurallarına göre gözlemin yapıldığı noktadan uzaklaşan bir ışık kaynağının tayfı giderek kırmızı renge doğru kayar. Dolayısıyla Hubble'ın yıldızlarda keşfettiği kızıl renge kayma o güne kadar bilinmeyen bir gerçeği gösteriyordu. Uzaydaki galaksiler bizden sürekli olarak uzaklaşıyorlardı. Bu keşif bilim dünyasında çok geniş bir yankı uyandırdı. Bilimin çok büyük bir gerçeği doğrulamasına artık az kalmıştı. Hubble çok geçmeden önemli bir şey daha keşfetti. Galaksiler sadece bizden değil, birbirlerinden de uzaklaşıyorlardı. Yani evrendeki gök cisimleri arasındaki mesafeler sürekli büyüyordu. Bunun tek bir anlamı vardı. Evren genişliyordu.
E is equal M C square, in which energy is put equal to mass.
Aslında evrenin genişlediği daha önceden teorik olarak da saptanmıştı. Yüzyılın en büyük bilim adamı kabul edilen Albert Einstein, teorik fizik alanında yaptığı hesaplamalarla evrenin durağan olmadığını, sürekli olarak genişlediğini belirlemişti. Fakat o dönemde durağan evren modeli kabul görüyordu ve bununla ters düşmemek için bu keşfini bir kenara bırakmıştı. Einstein bu davranışı için daha sonra kariyerimin en büyük hatası diyecekti. Peki Hubble'ın gözlemleri ve Einstein'ın teorik hesapları sonucunda ortaya çıkan evrendeki genişleme ne anlama geliyor?